Şalgam dolmamız pişti arkadaşlar. Şöyle üzerine yoğurt, sarımsaklı yoğurt döküyoruz. Suyundan çok güzel ve nefis bir yemektir. Mutlaka deneyin. Tatmayanlar tatsın bu tadı. Evet, şalgam dolmamız. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Şalgam dolması yapacağız. Şalgamı fazla bilen yoktur. Bilinmeyen yemeklerimizdendir şalgam. Bilenler bilir tabii ki. Bilmeyenler için şalgamımızı tanıştırayım. Şalgamımız turpgillerden bir sebzemiz. Gayet güzel bir yemeği olur. Şimdi biz dolmasını yapacağız. Şalgamlarımızı güzelce soyuyoruz kabuklarını. Şöyle dilimler haline getiriyoruz. Ben şöyle bir aparatla yaptım. Siz normal dilimlene, dilimleyebilirsiniz. İlk etapta arkadaşlar suyumuzu tencereye alıyoruz. Kaynayan suyumuza birazcık tuz atarak bunu yapma, yapmamızdaki maksatımız da şalgamımızın hafif bir burukluğu olur. Onun al, giderilmesi için. Bir dakika arkadaşlar e, suda, kaynamış suda haşladığımız şalgamlarımızı şöyle sudan çıkaralım. Arkadaşlar üç yüz elli gram, üç yüz elli gram kadar kıymamız var. Soğan, maydanoz, sarımsak ve acı biberimizi ekleyelim kıymamıza. Pirinç ve bulgurumuzu da ekliyoruz. İkisinin toplamı bir kahve fincanı kadar. Çok fazla olmuyor içerisinde bulgur ve köftelerimiz. Eğer biraz fazla koyarsanız köfteleriniz yumuşacık olur, dağılır. Onun için bir fincan yeterlidir.
Baharat olarak da tuzumuzu atıyoruz ve biraz da karabiber. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz ve karabiberimizi ekleyelim. Güzelce yoğuralım arkadaşlar harcımızı. İyice özdeşleştirelim. Arkadaşlar, bir yemek kaşığı salçamızı şöyle suyla açtık. üç yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Diğer tarafta şalgam dolmalarımızın üzerine şöyle birer miktar tereyağı koyuyoruz. Salçalı suyumuzu üzerine dökerek kısık ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle salçamızı da gezdirelim. O kaynadıkça karışacaktır. Kısık ayarda şalgam dolmamızı pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videolarımı paylaşım yapabilirsiniz. Abone olun. Bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şalgam dolmamız pişti arkadaşlar. Şöyle üzerine yoğurt, sarımsaklı yoğurt döküyoruz. Suyundan. Çok güzel ve nefis bir yemektir. Mutlaka deneyin. Tatmayanlar tatsın bu tadı. Evet, şalgam dolmamız.